Merhaba değerli aboneler. Çok önemli bir haberle karşınızdayız. Türkiye'nin en önemli yapımları arasında gösterilen Rüzgarlı Tepe dizisinin esrarengiz çifti Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda sonunda hak ettikleri değeri kazanmayı bildiler. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Cemre Arda ile Gökberk Yıldırım ilk kez partner olmalarına rağmen ortaya koydukları oyunculukla tüm dünyada ses getirmeyi başardılar. Günlük dizi olarak yayınlanmasına bakmayarak çok önemli başarılar elde eden Rüzgarlı Tepe dizisinde yüzler gülmeye başlamış durumda. Çoğu izleyici bu kadar başarılı bir yapımın ödül almamasını şaşkınlıkla karşılamaktaydı. Ama sonunda beklenen mutlu haber geldi. Öyle ki Cemre Arda ile Gökberk Yıldırım yılın en uyumlu çifti olarak ilk kez hak ettikleri yere layık görüldüler. Rüzgarlı Tepe dizisinin karizmatik oyuncusu Gökberk Yıldırım 17 Temmuz 1991 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ünlü oyuncunun doğum gününe özel olarak Pasta Projesi adıyla bir kampanya başlatıldı. Bu hayattaki en güzel şey minik bir kalbi mutlu etmektir sloganıyla köyde yaşayan minik çocukları mutlu etmek için tüm Türkiye'nin birlik olması çağrısında bulunuldu. Bizler Gökberk Yıldırım'ın karşıdan gelen doğum gününü samimi kalpten kutlarız. Peki sizce Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda yılın en uyumlu çifti mi? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.